merhaba arkadaşlar dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım umarım beğenirsiniz Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum Umarım hepsini beğenirsiniz Ekran yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili yapayım gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz Bizim izlədiyiniz üçün hepinize təşəkkürlər. Uğurlu arkadaşlar. Görüşə qalın.